Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada kabak çiçeği görmek, rüya sahibinin hayatında güzel ve olumlu gelişmelerin yaşanacağına, umut dolu bir döneme adım atacağını işaret eder. Bu rüya, genellikle bolluk, bereket ve hayırlı haberlerin müjdecisi olarak yorumlanır. Kabak çiçeği görmek, kişinin yeni fırsatlar elde edeceğine, karşısına hayırlı işler çıkacağına ve hayatında huzur dolu bir dönemin başlayacağına delalet eder. Ayrıca, kabak çiçeği, saflık ve temiz duygulara da işaret eder. Rüya sahibinin çevresindeki insanlarla güzel ilişkiler kuracağı, iyi niyetli kişilerle bir arada olacağı ve sevdikleriyle daha güçlü bağlar oluşturacağı anlamına gelir. Eğer kabak çiçeği açmış halde görülüyorsa, bu durum rüya sahibinin projelerinin ya da hayallerinin gerçekleşme aşamasına geldiğini ifade eder. Rüyada balkabağı görmek, genellikle hayırlı ve olumlu gelişmelerin habercisi olarak tabir olunur. Rüya sahibinin hayatında güzel değişimlerin yaşanacağına, yeni fırsatlar elde edeceğine ve bereket dolu bir döneme gireceğine işaret eder. Balkabağı, aynı zamanda şifa ve sağlıkla ilişkilendirilir. Hastalıklardan kurtulmaya, güç ve enerji kazanmaya delalet eder. Rüyada balkabağı görmek, bazen de bir yolculuk yapmaya ve bu yolculuk sırasında önemli deneyimler kazanmaya işaret eder. Özellikle deniz yolculuğuna çıkmak ya da uzak bir yere gitmek şeklinde yorumlanabilir. Bu rüya, kişinin yeni yerler keşfedeceğine, ufkunu genişleteceğine ve hayatında unutulmaz anılar biriktireceğine işaret eder. Ayrıca, balkabağı bereketin ve bolluğun simgesi olduğu için rüya sahibinin mal ve kazanç elde edeceği, maddi durumunun düzeleceği ve rahat bir yaşam süreceği anlamına da gelir. Rüyada kabak çekirdeği görmek, kişinin yaşamında güzel ve hayırlı gelişmelere işaret eder. Bu rüya, sağlık sorunlarından kurtulmaya, ruhen ve bedenen şifa bulmaya, aynı zamanda huzur ve mutluluğa ulaşmaya tabir olunur. Kabak çekirdeği görmek, kişinin sıkıntılarından arınarak rahata kavuşacağına delalet eder. Rüyada kabak tatlısı yemek, kısmet ve mutlulukla yorumlanır. Bu rüya, kişinin helal kazanç elde edeceğine, bereket ve bollukla dolu bir döneme adım atacağını işaret eder. Aynı zamanda geleceğin parlak olacağına, hayatta önemli başarılar kazanılacağına ve huzurlu bir yaşam süreceğine tabir edilir. Rüyada yeşil kabak görmek, iş hayatında yaşanacak olumlu gelişmelerin ve artan kazancın habercisidir. Rüya sahibinin işlerinin açılacağı, gelirinin artacağı ve bolluk içinde bir dönem yaşayacağı anlamına gelir. Rüyada sakız kabağı görmek, kişinin otobüs veya trenle yapacağı bir yolculuğu işaret eder. Bu seyahat, yeni fırsatlar elde etmek, farklı deneyimler yaşamak ya da hayatında önemli bir değişim sürecine girmek anlamına gelebilir.
Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.